Kameraya çeksene anne. Kameraya çeksene.
Ben çapkınlar
Aç bana.
Söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen?
Benim adım Elman Balkon, ben gezerim Balkan Balkan.
Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerebilirsen zapt et hadi. Yarınım çok büyük o.
Kız seni kendime yapsam mı? Alıp da koynuma soksam mı? Seni bizim eve hanım alsam mı? Duvaklı gelinim olsan mı?
Canıma tak dedi aşk acısı. Denedim dinmedi fırtınası. Bir kere olsun tam sırası. Evleneceksen gel.
Öpsene beni sen, öpsene beni. Bakma bana öyle yabancı gibi.
Vallahi öptürmem, verirse açtırmam, yüreğim var darılmam, hemen sarılmam.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana. Yapma yapma. Yapma yapma. Yapma sana bana.
Olmaz olmaz bu iş olamaz. Hiç yalvarma bu iş olamaz.
İnadı bırak yanıma yanaşıver. Artık batacağımız kadar aşkın içine battık.
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Bir güzellik yapsan mı? Gece benle kalsan mı? Kitabına uydum gel uysa da uymasa da.
Kuş havalandı, şaştı baktı. Pantolonun senin, çıkar onu benim. Hadi gel bize gidelim. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Bunlara sahip olsam da gider yapamazsın bana. Giderin anca hoşuma gider, önce zeka lazım sana.
Nereli sen? Ha? Nereli sen? Dağları deldim tek başıma Çölleri aştım, bir tek ben erleri yendim. Kız başı var sende yanılma.
Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş dağılmışım ben.
Çapkınlığın durulsun, gözlerine yaş dolsun, biraz kalbin vurulsun, oh olsun, oh olsun.
Motherfucker gentleman. Elimi sallasam ellisi, biri gider gelir birisi. Ne sanmış bu kız kendini, bulamam mı zannetti? Elimi sallasam ellisi, biri gider gelir birisi. Ne sanmış bu kız kendini, bulamam mı zannetti?
Hayat umduğun gibi gitmedi mi? Kimseler sana değer vermedi. Bulamadım değil benim gibi seveni.
Bulamadım, bulamadım, bulamadım. Bulamadım, bulamadım, bulamadım ya.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim.
Gitme, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme.
Unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir, gittin kaybettin. Bir şehir yakınıma bile yaklaşma. Unut beni.
Unutmak o kadar kolay mı sandın?
Haydi git, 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 gitme, dur ne olursun. Gitme yalan söyledim, doğru değil ayrılık daha hiç.
Hazır değilim.
Ayrılıktan vazgeçemeyiz. İkimizin derdi sevgimiz. Ayrılıktan vazgeçemeyiz. Aşkımızı istiyoruz. Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın. Ellerinin içine baksın.
Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Evet, Komedi Dans Şov'a kocaman alkış. Programımız devam ediyor. Evet, Hakan Fidan ve Ömer Delili hocalarımıza kocaman alkışlıyoruz.
Mısır alsınlar mı artık şey? Mısır alsınlar mı sihirbazlıktan sonra mı? Mısır.
Son zaten şeyi veriyorum. Yalnız şimdi yarısı almışsa sayacağız onu, onu bilmiyorum. Şu an
Evet arkadaşlar, programımız devam ediyor.
Tamam öyle.